Hisse senedi çalışması. Bu çalışmayı yapan bendeniz, birçoğu halen borsada işlem görmekte olan yüzlerce şirketin mali analizini yapmış emekli bir bankacıyım. Ayrıca, kısa bir süre menkul kıymet uzmanlığı da yaparak, yan çalışma olarak bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri bu konuda emek harcayarak deneyim kazandım. Günümüzde Türkiye'de eldeki tasarrufları enflasyona karşı korumak ciddi bir sorun haline gelmiş ve zorlaşmıştır. Bu çalışmamdaki amaç öncelikle tasarruflarımızı enflasyon canavarına karşı korumak ve mümkünse reel getiri elde etmektir. Günümüzde borsada işlem gören şirket sayısı çok olduğundan bunların tamamını incelemek pek mümkün değildir. Dolayısıyla seçici davranarak, gücümüz yettiği sayıda bazı şirketlerin mali verilerini inceleyerek faydalı bir model portföy oluşturmaya çalışacağım. Uzmanlık alanın temel analiz yani şirket mali verileri incelemek olduğundan, amacım şirketlerin mali durumunu değerlendirerek hak ettiği piyasa değeri ve dolayısıyla borsa değerini bulmaktır. Teknik analiz konusu sizlere bırakılmıştır. Yatırım fonları çalışması. Bu çalışmamız, menkul kıymet yatırım fonları ve emeklilik yatırım fonları şeklinde iki ayrı sınıflandırma altında. Piyasadaki gelişmeler paralelinde her bir yatırım fonunun içeriği detaylıca incelenip, benzer fonların içerik ve getirisiyle kıyaslamak suretiyle iki ayrı fon sepeti oluşturulmuş ve ortalama otuz günde bir güncellemeye tabi tutulmuştur. Fonların içerik özetleri ve son bir, üç, altı ve on iki aylık getiri düzeyleri ayrıca tablo halinde sunulmuştur. Saygılarımızla. Hektor Finans.